Evet.
Yani bu annemle bugün kendimizi tariflere vereceğiz.
<laughs> Kolay gelsin bize.
Tariflere boğulacağız. Evet. Hadi şimdi başlayalım mı?
Başlayalım hadi.
Hadi bak. Şimdi kuzinemizi yakacağız. Kuzinemizi yakarken de fındık ve ceviz kabuğu kullanıyoruz. Ee, köyde de, köyde de ne yapmıştık? Fındık odununu kullanmıştık. Yani burada fındığın her şeyinden yararlanıyoruz. Ve kuzinemiz yanıyor. Güğüm de üstünde. Taş fırınımız da yanıyor. Mısır ekmeğimiz için. Evet, şimdi dingilimiz için pancarlarımızı bahçeden topluyoruz. Bu pancar toplamanın da ne bir şeyi vardı değil mi?
Taze alalım.
Usulü mü vardı? Neyi vardı?
Tabii böyle aşağı aşağı sıyıracaksın. Bu kart usulü. Şöyle toplarken şöyle böyle toplayacaksın.
Evet. Bir de şey sayısı falan var mıydı bunun? Bir şey diyordun sen.
Yok, sayısı yok.
Çok fazla alma falan yapraklarını.
He, şöyle şu özlerini, özünü kadar almayacaksın yani.
He, şu üç göze dur.
Şöyle, şöyle bırakacağım mesela.
Evet.
Hepsini toplamayacağım. Böyle. Aşağı silerek alırsan şöyle.
Hmm.
Bak burası temiz kalıyor.
Evet.
Böyle. Hem temizleyelim de öyle alalım bari.
Evet.
Hı. Bu kadar bırakacaksın geride.
Şimdi aldım, hem bunu budamış oluyoruz.
Hı hı.
Yeni gelen yapraklar daha sağlıklı büyüyor.
Evet.
Hem de biz yemeğimizi yapmış oluyoruz.
Bunları atarız şeyleri.
E onlar atar. Onlar hem de bahçe gübre olacak şimdi.
He. Bundan bir tane aldım.
Tavuğunuz varsa tavuklar çok güzel seviyor bunu, yiyor.
Tavuklara veririz.
Evet, tamam. Şimdi pancarlarımız toplanıyor.
Bunlar da yapacağız dingilimizi.
Evet. Evet, dingil için suyumuzu ateşe koyduk. Burada e, tencerenin yarısına kadar suyumuzu koyduk. Şimdi kaynatmaya başlıyoruz. Ne yapıyorsun?
Dingillik lahana seçiyorum.
Dingillik lahana nasıl olacak?
Böyle tazecik olacak bak.
Bakalım.
Gördün mü?
Hmm.
Bunlar kart lahana. Bunları atacağız şimdi.
Evet.
Bahçeyi temizlemek için topladım öyle. Yıkayacağım, sudan geçireceğim. Sonra yine yıkayacağım. Bak yeter herhalde bu da bize.
Evet. Kartlarını çorbalık mı kullanıyorsun? Daha kartlarını.
Yok, at, daha kartları atacağım ya. Yok. Hiç, hiç kullanmıyoruz.
He, çorbalık değil, evet. Dingil için daha böyle taze yaprakları seçiyorsun.
Çorbalık, dilimlik daha taze.
Hmm.
Dolmalık yapabilirsin bunları haşlayıp ama şimdi dolma sarmayacağımız için tavukları atarız.
Hmm. Evet.
Şu da güzelmiş bak. Güzel seçelim. Temizleyelim. Bak, yok bu güzel değilmiş.
Evet, böyle bütün şekilde yıkıyoruz bunları.
Sonra yine yıkayacağız tabii durulduktan sonra da ben şöyle böyle şey var.
Bir tozunu akıtıyoruz.
Ha.
Zaten bunlar kendi bahçemizden. Hepsi doğal.
Gübre yok. He.
Gübre yok, ilaç yok. Hiçbir şey yok. Evet.
Burasını atıyorum azıcık.
Hı, uzun şey saplarını.
Hı hı. Şimdi bunu böyle ince ince kıyacağız.
Hmm.
Bunlar da iyi tat veriyor şeye. Sadece yaprak olmayacak. Acık bacakları da olacak yani.
Hmm.
Lezzet getiriyor. Böyle yandan yandan yaparsak lahana şey daha ince doğranıyor.
Hmm.
Bir o taraftan, bir bu taraftan. Tabii senin gibi aşçı gibi doğrayamıyoruz ama biz böyle doğruyoruz.
<laughs>
<laughs> Sen şıkır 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 daha iyi doğrarsın. Şunu alta alalım şöyle. O da yerinden kesilsin.
Hmm. Taktikler işte bunlar hep.
Hı hı.
<laughs>
Suyumuz kaynayacak. Kaynayan suyun içine atacağız bunu. Yemyeşil olacak. Çünkü bunun ağzı kapatmayacağız pişirirken. Şimdi su kaynarken kapattık tencereyi. Lahanayı attığımız zaman suyun ağzı açık olacak. Kapatırsak lahana sararır.
Hmm.
Yeşillikler hep öyledir zaten. Ağzı açık pişireceksin. Kapattığın anda yeşillik sararmış, sararmış oluyor rengi. Lahana çorbasını da öyle pişireceksin. Yemyeşil olur. Kapatırsan sararır. Tamam, suyumuzun kaynamasını bekliyoruz.
Hmm. Şimdi doğrama işlemi tamam.
Tamam, bitti.
Evet, doğradıktan sonra bir daha yıkıyoruz bunu. Evet, suyunu da süzdük ilistille güzelce. Evet, şimdi bu hazır. Suyumuz kaynıyor. Ve pancarlarımızı atıyoruz, yani karalahanalarımızı. Evet.
Böyle kaynayacak.
Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz.
Karıştırdık bunu.
Hı hı.
Ama bunu atıp hiç karıştırmadan bu böyle pişecek.
Hiç karıştırmadan.
Karıştırırsak dibine yapışıyor.
Hmm.
Hı hı.
Kırık pirinci yıkadık değil mi? Yıkadık, süzdük.
Yıkadık, süzdük. Böyle şimdi kendi halinde kaynayacak.
Evet, hiç karıştırmıyoruz.
Pişecek, pişecek. Piştikten sonra en son keşek gibi ezeceğiz bunu. Ama şimdi hiç karışma pişecek. Karıştırmayacağız daha hiç.
Aa, vay be.
Sonra içine mısırını ekleyeceğiz.
Hı hı.
Mısırımız da var.
Tamam.
Sonra için.
Değdirmeden şöyle üstten üstten hafiften topluyorum.
Hmm.
Hiç dibine değdirmiyorum.
Tamam.
Böyle pişecek iyice. Bakayım lahanalar eziliyor mu? Eziliyor iyi. Birazdan ununu katıp ezeriz. Biraz daha pişsin.
Tamam.
Bak pirinçler pişti. Kırık pirinçler. Bu da burada kaynıyor.
Evet, domatesimiz de kaynıyor.
Şimdi böyle ezeceğiz bunu keşkek gibi. Güzel bir şekilde ezeceğiz. Sonra içine mısır unu koyacağız ama daha az ezdikten sonra.
Evet, pirinci attıktan sonra da bir yirmi beş dakika daha pişirdik.
Şimdi eziyoruz.
Evet, pancarlar ezilmeye başlayınca pancar kökleri, onları ezmeye başlıyoruz. Böyle güzel bir kıvam aldırıyoruz.
Şimdi iyice ezdim bunu. Şimdi azar azar ununu katacağım. İki kaşık, iki yemek kaşığı un koydum. Böyle.
Bu fırın mısırı değil mi?
Hı hı. Fırınlanmış un. Azar azar katıyoruz ki topak olmasın diye. Babamın dediği yemek bu işte.
Evet.
Annem yağlardı derdi. Heh. Şimdi bunun üstüne yağsını koyacağız. Tuzunu koymadım. Tuzunu en son. Şimdi hala ezmeye devam edeceğim yine. Böyle. Bak bir kıvam aldı şimdi değil mi?
Evet.
Kıvamı çok güzel oldu. Keşkek kıvamına. Böyle eze eze eze. Biraz daha pişecek şimdi. Onun, onun çiğliği gidene kadar pişecek. Yağsını koydum hazır. Bu kadar. Tatlı kaşığı tuz katacağım. Tuzuna bakacağım. Ondan sonra yetmezse tekrar bir daha katarız. Çok tuzlu olmasın.
Bu aşamada çok harlatış olmayacak değil mi? Az kısık ateşte.
Yok, kısık ateşte.
Çünkü dibine tutar.
Hı hı. Böyle eze eze karıştırarak. Çünkü un kattık. Hemen dibine durabilir. Biraz da unun pişmesi için kaynaması lazım.
İşte acıyı seviyorsanız da isterseniz de şöyle şöyle acı kırmızı biberi de içine atabilirsiniz.
Hmm. Evet.
Çok harika bir geriden bir acılık veriyor.
Hı hı.
Çok güzel. Onlar da bahçemden.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Şimdi burada da ne var? Tereyağısı ısınıyor, ısınıyor.
Hı hı. Tereyağını yaptık.
Evet, bunun üstüne kızgın tereyağı koyacağız.
Evet.
Tereyağını tuz atıyor muyduk biraz?
Azıcık atalım. Daha güzel olur.
Evet, tuz bir de yanacak değil mi? Biraz yakacağız. Evet, biraz tuz atıyoruz. Biraz da yağı kızartacağız. Ondan sonra böyle cos diye üstüne koyacağız. Harika tat oluyor.
Erisin. Bak bu da kaynıyor bir yandan. Çok güzel oldu. Kıvamı iyi oldu yani.
Evet.
Tam istediğimiz kıvam oldu.
Evet, kıvam bu.
Hı hı.
Referansınız bu olsun. <laughs> Evet, yağımız iyice kabardı görüyorsunuz. Kızardı. Evet, şimdi az bir şey de toz biber.
Azıcık toz biber koyuyoruz. Evet, tamam, bu kadar.
Evet, güzel bir renk versin.
İsteğe göre.
Şimdi tabağımıza alıp servisini yapacağız.
Hı hı, tamam.
Evet, şimdi yağımızı koyuyoruz.
Coştuğu ses çıkacak şimdi. Bu kadar.
Evet, şimdi annem bize e, çiğ mısır unundan mısır ekmeği tarifi verecek. E, tarif için malzemeleri sayacak.
Hı hı.
Malzemelerimizi sayıyoruz.
dört su bardağı fırın şey çiğ mısır unu bu. Seren, seren mısır da deniyor. Çiğ mısır unu.
Evet, serende kurutulmuş ama fırına verilmemiş.
Evet, fırına verilmemiş bir un.
Ve taş değirmende öğütülmüş.
Orhan az.
Evet, mısır unumuzu eliyoruz. Çünkü kalın kepekler içinde kalabiliyor. Güzel ekmek sonuç almak, ekmekte güzel sonuç almak için mutlaka ununuzu eleyin.
Bak böyle kepekler.
Evet, kepekleri kalıyor. Kepekli kısmını da tavuklara veriyoruz. Evet, burada beş yüz gram yani dört su bardağı elenmiş çiğ mısır unumuz var. Bir tatlı kaşığı tuz ve iki silme yemek kaşığı da buğday unumuz var.
Burada.
Evet, şimdi annem bize eski tariften yapıyor. Ve bunu taş fırında pişireceğiz. Altına da ceviz yaprağı koyacağız pişirirken. Ve bunun püf noktası ne şimdi burada?
Sıcak suyla yoğurmak.
Kaynar kaynar değil mi?
Hı hı. Sıcak suyla bunu yoğuracağız şimdi böyle. Hiç el sürmeden böyle yoğuruyoruz. Hiçbir şey kullanmıyor. Sadece su, tuz.
İki yemek kaşığı da buğday unuydu.
Hı hı.
Mis gibi kokusu geldi bak.
Evet.
Kaynar suyu koydukça kokusu güzel oluyor. Hem de pişmiş oluyor birazcık. Şöyle delikler açacağız bunu. Heh. Bu delikte su dolunca bu mayalanmış oluyor.
Evet. Hmm.
Yani bunun üstünü kapatacağız şimdi, duracak. Bu delikleri böyle sular dolacak. Bu kendi kendine mayalanmış olacak o zaman.
Evet.
O zaman pişme, fırına atma zamanı geliyor.
Evet. Kendisi maya, ekstra maya koymuyoruz.
Hiçbir şey yok.
Kendiliğinden mayalanacak.
Sadece tuz, su.
Evet. O su delikte su olacak ha şimdi.
Hı hı. Bunlar su dolacak. Üstünü kapatacağız.
Bezle mi kapatıyoruz?
Hı hı.
Evet. Şimdi bezle de üstünü örtüp bu şekilde mayalanmaya bırakıyoruz. Ne kadar mayalanacak anne bu şekilde?
İki saat falan durur.
Bu şekilde iki saat kadar mayalanacak. Bakacağız. Belli bir süresi işte bunların su dolması bizim süremiz belirleyen kriter değil mi anne? Evet, hadi bakalım şimdi bekliyoruz. Evet, ekmeğimize bakıyoruz. iki saat geçti üzerinden. Bakın sular dolmuş gözeneklere. Evet, ekmeğimiz mayalanmış.
Bu iki kaşık unun üstüne yoğurdu ekliyoruz böyle. Mısır ekmeğinin üstüne bunu süreceğiz şimdi. Güzel kızarması için.
Evet, bir kasede unu, bir kasede yoğurt.
Hı. Olması biraz su ekleyebiliriz üstüne. Sulu bir kıvam olacak. Tamam. Oldu.
Şimdi fırına gidiyoruz.
Hadi aldık. Az sudan geçireceğim bunları ben şimdi. Tozu gitsin diye ağaçtan aldık bunları. Şöyle.
Evet, bunlar taze ceviz yaprak diye yeni filiz.
Mis gibi de kokuyor.
Kokuyor değil mi mis gibi?
Ee, çok gitsin. Tamam. Hamurumuzu açıyoruz bak.
Bakalım sularına.
Gördün mü?
Oo, bak.
Suları dolmuş içine.
Aynen öyle. Kanallar dolmuş.
Vermek için şöyle ceviz yapraklarını böyle koyuyorum. Ekmeğimiz yuvarlak olsun diye. Şekilli olsun. Tamam. Şimdi şuradan
Evet, ceviz yapraktan döşedik güzelce.
bunu da karıştırıyoruz. Aa, kabarmış. Bu yeter.
Şimdi şunu şöyle buraya aldık.
Hmm.
Şimdi bir tane daha yapalım. Şimdi bunu fırına süreceğiz. Üstü biraz kuruyacak. Sonra üstüne bu buğday unu şeyini süreceğiz. Daha kızarması için. Yoksa bu kendi haline böyle kızarmaz.
Hmm, tamam.
Güzel kızarması için bunu süreceğiz.
Şimdi fırına veriyoruz.
Evet.
Evet, hamurumuzun biraz kıvamı e, biraz cıvık olmuştu. Şimdi koyulaştırdık, biraz daha buğday unu mu ekledik anne?
Yok, kendi unundan ekledim. Ha.
He, şey, çiğ mısır unu ekledik, koyulaştırdık. Şimdi ceviz yaprağını koyuyoruz.
Yeniden koyuyoruz.
Hı hı.
Hı. Şimdi şöyle şekil verelim şuna.
Evet, şimdi iki tane şey attık. Biri cıvıktı biraz, onu da attık fırına. Bir de koyulaştırdık. Yeniden çiğ mısır unu ekledik.
Hı.
Koyulaştırdık. Tekrar fırına vereceğiz. Bakalım hangisinin kıvamı daha iyi olacak. Değil mi? Evet, şimdi bunlar da fırına giriyor. Öbürleri fırındaydı. Kapağını kapattık. Pişiyor. Evet, şimdi bulamacımızı mısır ekmeğimizin üstüne sürüyoruz.
Hı hı. Böyle kızaracak şimdi.
Hı hı, biraz sertleşmiş.
Tamam.
Tamamdır. Hepsini şimdi böyle süreceğiz.
Hı hı. Aynen böyle olacak.
Evet, mısır ekmeklerimizin üstü kızarmaya başladı yavaş yavaş. Pişiyorlar. Evet, mısır ekmeklerimiz pişti. Ceviz yaprağı altında. Mis gibi ceviz yaprağı kokusunu verdi. Görüyorsunuz, bunlar biraz koyulaştırdığımız ekmekler. Bunlar da biraz daha cıvık olan ekmekler. Şimdi tadına bakacağız. Hangisi daha iyi diye. Bakın altı da böyle. Altlarını göstereyim size. Şöyle bakın. Evet. Yaprağın izi çıkmış altında. Altları da pişmiş yani, yaprak var diye pişmemezlik yapmamış. Görüyorsunuz. Oo. Çok harika bu ya. Evet, içleri de bu şekilde. Şimdi bunu da keselim bir tanesini. Evet, içleri bu şekilde. Siz bunu normal tabii ki evde fırında da pişirebilirsiniz. Ama fırın tepsinizi iyi ısıtın, tabanı iyi pişsin, yoksa tabanı çiğ kalır. Yeşil domates süzmesi için de yeşil domates turşularımızı aldık. E, suda yıkadık biraz. Şimdi suda bekletiyoruz biraz. O çok tuzu gitsin diye. Ve şimdi ondan doğramaya geçeceğiz. Evet, bir kase de pirinç kullanacağız. Şimdi pirinçleri yıkayacağız. Ama suda bekletmeyeceğiz. Yıkayıp bu şekilde kullanacağız. Bu su ne için anne?
Domatesli pilav için.
Evet, güğümümüz de hazır. Kuzenimizde suyumuz ısındı.
Hı.
Kuzenin nimeti.
Şimdi
Doğrayacağız böyle.
evet, domates turşularımızı suda beklettik.
Hı.
Şimdi doğruyoruz.
Hı hı.
Pirincimizi burada yıkadık. En son tereyağı açacağız. Tereyağı ne kadar açacağız buna?
İki kaşık katarız.
iki yemek kaşığı tereyağı, tuz.
Hı. Tuz var ya bunda. Bakarız tuzuna. Olmazsa katarız tekrar.
Hmm. Domates tuzlu olduğu için diyorsun. Çok fazla tuza gerek yok.
Hı hı. Böyle doğrayacağız.
Tamam. Tamamdır.
Az tuzuna bakayım, eğer şeyse tekrar suyu koymaya gerek yok.
İyi mi tuzu?
Çok iyi tuzu. Eğer çok tuzlusu gene tekrar suyu koyacaktım ben onu.
Hmm.
Ama hiç tuzlu değil. Tuz bile katabiliriz belki.
Tamam. Evet, böyle küp küp doğruyoruz.
Böyle.
Evet, şimdi doğradın.
Çekirdekleri gitsin diye suya koyuyorum. Tuzu iyi aslında da.
Hmm, tekrar suyu. Hmm.
Hmm.
Sadece çekirdekleri gitsin diye fazla çekirdekleri.
Hı hı.
Tamam.
Yani çekirdeği gitsin diye. Süzeceğim şimdi bunu.
Tamam.
Şöyle.
Evet, sıkarak alıyor. Bu şekilde. Evet, suyumuz kaynıyor.
Hı.
Domatesleri attık. Şimdi o da kaynayacak mı bir?
Kaynayacak. Yani kapatalım ağzını, kaynatalım.
Tamam. Ağzı kapalı bir şekilde kaynayacak.
Bizim turşumuzun tuzu az olduğu için ben tuz koyuyorum. Ama siz tuzunu kontrol ederek koyun, tamam mı? Çünkü tuzsuz bu. Tekrar yine bakarız tuzuna, kontrol ederiz. Bir kase pirincimizi içine katıyoruz. Yıkadık. Pirinçler pişti mi süzüyoruz bunu. Heh. Şimdi kaynayacak. Kapağını, kapağını kapatalım, kaynasın.
Kapatıyoruz mu kapağını? Kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz.
Birazcık daha pişsin, sonra süzeceğim. Süzme pilav bir yandan süzülüyor. Tereyağını da hemen buraya koyuyoruz. Bol yağlı şöyle güzel yine. Bu yağ eriyince bunu da süzeceğim zaten.
Evet.
Tekrar burada yağlayacağım pilavı.
İki yemek kaşığı yapar arada bu ya.
Yapar iki yemek kaşığı.
Evet.
Evet. Süzme zamanı bak suyu koyulaştı. Pirinçler uzadı. Bunu bak süzme zamanı geldi. Bunu şimdi süzelim böyle.
Hmm, oradan anlıyoruz.
Hı hı. Bak bayağı bir şey, nişastası bıraktı suya.
Hmm.
Pirinç.
Evet.
Daha da yaparsak yapışmış olur.
Tamam.
Tamam, ben şimdi alıp süzüyorum bunu şimdi.
Tamam.
Böyle süzüyor böyle. Hı, güzel oldu pirincimiz. Pilavımız tane tane olacak inşallah.
İyice süzülsün suyunu. Şunu dökeyim ki altından buhar gelmesin. Üstüne su falan koymuyoruz. Böyle kendi halinde karıştırayım, suyu gitsin. Hemen yağ eriyor zaten. Yağın içine koyacağım bunu. Bu kadar. Tuzuna bakarız. Eksikse ilave ederiz. Yağımız kızarsın. Mis gibi kokusu salsın. Şöyle çiğ olmasın. Tereyağı oldu belli olsun kokusundan yerken. Hmm, kokusu oldu. Yanmasın ama kızarsın.
Oldu herhalde.
Tercihe göre buna kuyruk yağı kullanabilirsiniz. Ördek tuzusu kullanabilirsiniz. Bizim yoktu.
Tamam şimdi.
Yağın içine koyuyoruz. Hı. Bu yenmez mi şimdi?
Evet.
Mis gibi oldu.
Şimdi bunu tamam karıştırıyoruz ve ocaktan alıyoruz değil mi?
Tabağa servise, evet, servise alıyoruz. Evet, bu kadar.
Şimdi tabağa alacağız.
Şimdi kokusunu hissetseniz var ya, nasıl güzel kokuyor.
Harbi kokusu da mis gibi koktu ha tereyağı.
Mis gibi. Domatesin tadı ayrı. Tereyağın kokusu ayrı. Çok güzel yani.
İşte bu tereyağı kokusunu tam gelmesini istiyorsanız tereyağı böyle kızartacaksınız.
Pembeleşecek.
Evet.
Yanmayacak ama pembeleşecek.
Pembeleşecek. O güzel kokuyu alacaksınız.
Evet. Bu kadar.
Tamamdır. Bu da hazır.
Afiyet olsun.
Woohoo! Evet. Annemle çok güzel tarifler yaptık. Dingil, çocukluğumun lezzeti.
Hala da evet.
Bayıldığım tarif. Bu da yeşil domates süzmesi. Bunu da ilk defa tadacağım.
Hı hı.
Yiyeceğim. Ya mısır ekmeği. Çocukluğumuzun ekmeği zaten. Çok güzel yani. Harbiden çok ekmek de çok güzel oldu. Hem yassısı güzel oldu hem de bu şey güzel oldu.
Bunu da güzel yoğurt doğra.
Evet. Buna az cıvık yaptık hamuru böyle koyulaştırdık. Sonra tekrar bunu düzelttik.
Evet.
Her şeyi düzeltebiliyoruz yani. Sıkıntı yok ama tatlar lezzetlerde hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Sadece görüntüde sıkıntı var. Bunlar nasıl yiyebiliriz önde bunu?
Bunu mısıra yoğurt doğrayabilirsin.
Hmm.
Lahana çorbası yiyebilirsin. Kuru fasulye de leziz yani. Çok güzel oluyor.
Evet. Annem dediği gibi de üstüne tereyağıyla pekmez koyup tatlı niyetine yiyebilirsin.
Cacıklı. Bunu ez böyle az şeyle, tereyağıyla yağ şey, koy üstüne, pekmez koy.
Hmm.
Öyle de yiyebilirsin. Yani her türlü yenilebilir lezzet.
Evet, efsane tarifleri yaptık Samsun mutfağından mısır ekmeğimizi, dingilimizi yani pancar özümüzü ve e, domates süzmemizi, yeşil domates süzmemizi yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Efsane tarifler sizinle buluştu.
Afiyet olsun.
Anneciğim ellerine kollarına sağlık. Allah uzun ömürler versin, dert vermesin ki bu senin tecrübelerinden yararlanalım biz de.
Afiyet olsun yavrum. Hepimize. Amin yavrum. Allah size uzun ömürler versin.
<laughs>
<laughs> Bizim eski tariflerimiz.
Evet.
Herkese afiyet olsun. Deneyin. Çok güzel oluyor.
Evet. Afiyet olsun.
Yavrum benim.
En güzel tarifler sizin olsun.
Evet. <laughs> Başarılar dilerim yavrum.
<laughs>